Selamlar. Bugün gündemimizde sıkça duyduğun, belki de hani kariyer yolculuğunda sana yeni kapılar aralayabilecek bir kavram var. Girişimcilik.
Evet.
Özellikle bu yola yeni çıkan sizler için, yani ön lisans öğrencileri için ilham verici olabilecek yönlerini konuşalım diyoruz.
Aynen öyle. Bu konuyu biraz daha derinlemesine ele alırken de doktor öğretim üyesi Alişan Baltacı'nın ders notlarından faydalanacağız. Oldukça kapsamlı notlar bunlar.
Harika. O zaman şeyden başlayalım, en temelden. Birini girişimci yapan o kıvılcım ne aslında? Hani genel kabul görmüş özellikler var mıdır?
Var tabii.
Notlarda bize eğer yenilikçilik, risk alma, yaratıcılık ve iletişim becerisi gibi şeyler öne çıkıyor. Yani yeni fikirler üreten, biraz cesur adımlar atabilen ve vizyonunu iyi aktarabilen kişiler mi demek bu? Bu özellikler evet sıkça karşımıza çıkıyor, doğru. Ancak notların da altını çizdiği önemli bir nokta var. Girişimciliğin kendisi aslında sosyal ve kültürel bir olgu.
Nasıl yani?
Yani bu saydığın özelliklerin hangisinin ne kadar öne çıkacağı, içinde bulunduğun toplumun değerleriyle, beklentileriyle çok yakından ilişkili. Tek bir ideal girişimci kalıbı yok aslında. Kültürden kültüre değişiyor bu. Anladım, bu önemli bir ayrım. Peki o zaman Doktor Baltacı'nın notları Türkiye özelinde ne gibi ipuçları veriyor? Bizdeki girişimci profilinde neler dikkat çekiyor? Şimdi notlara göre potansiyel olarak öne çıkan bazı güçlü yönlerimiz var gibi görünüyor. Mesela bağımsız hareket etme isteği, ikna kabiliyeti, değişen koşullara uyum sağlama yani esneklik ve kendine güven. Bunlar kesinlikle değerli özellikler.
Evet, kulağa oldukça olumlu geliyor bunlar. Peki madalyonun diğer yüzü var mı? Yani notlarda değinilen belki biraz daha farklı dinamikler mevcut mu?
Elbette, yani resim biraz daha nüanslı çizilmiş notlarda. İlginç bir gerilim noktası var mesela.
Nedir o?
Notlar diyor ki Türk girişimcisi bir yandan bağımsızlığına çok düşkün, hani kendi işimin patronu olayım isteği çok güçlü ama diğer yandan risk alma ve belirsizlikle baş etme konusunda genellikle daha temkinli.
Aa, ilginç. Hem özgürlük isteği hem de temkinlilik. Aynen. Bu durum notlarda da belirtildiği gibi toplumun genel olarak durağanlığı ve öngörülebilirliği destekleyen yapısıyla da ilişkili olabilir. Hani aman ağzımızın tadı bozulmasın yaklaşımı gibi biraz.
Yani hem bir özgürlük arzusu var hem de bir tür garanticilik eğilimi mi? Bu enteresan bir çelişki aslında.
Evet, öyle yorumlanabilir. Notlarda ayrıca yaratıcılık ve yenilikçilik konusunda bazen daha çekingen kalındığı, mevcut başarılı modelleri takip etme, yani bir nevi kopyacılık eğiliminin görülebildiği de belirtiliyor.
Bu da belki o riskten kaçınmayla bağlantılıdır, değil mi?
Muhtemelen evet.
Bir de şey var, planlama yapma alışkanlığının pek yaygın olmadığı ve o bağımsızlık arzusunun bazen yapısal gerekliliklerin önüne geçebildiği ifade edilmiş. İlk kuşak girişimcilerde, hani esnaf kökenli olanlarda ileri eğitim olanaklarından tam faydalanamamış olma durumu da notlar arasında.
Anlıyorum. Bu kültürel ve yapısal etkenler tabloyu bayağı bir değiştiriyor demek ki. Peki girişimcilik deyince aklımıza sadece sıfırdan bir şirket kurmak mı gelmeli, yoksa notlar farklı yollar olduğunu söylüyor mu?
Kesinlikle söylüyor. Girişimcilik aslında çok daha geniş bir yelpaze. Notlarda bu çeşitlilik güzel örneklerle anlatılmış. En bilineni, senin de dediğin gibi orijinal girişimcilik. Yani yeni bir fikirle yola çıkıp sıfırdan bir yapı kurmak.
Tamam, bu klasik model. Başka ne gibi türler var?
Mesela iç girişimcilik var ki bu bence özellikle kurumsal dünyayı düşünenler için çok heyecan verici olabilir.
Nasıl oluyor?
Mevcut bir şirketin çatısı altında onun kaynaklarını kullanarak yeni projeler, ürünler veya süreçler geliştirmek anlamına geliyor. Yani şirket içinde bir nevi girişimci gibi davranmak.
Yani illa kendi şirketini kurman gerekmiyor. Bu iyiymiş aslında.
Aynen öyle. Sonra sosyal girişimcilik var. Burada odak noktası daha çok toplumsal bir fayda yaratmak. Kar amacı ikinci planda olabilir ya da hiç olmayabilir ama amaç sürdürülebilir bir modelle bir sosyal soruna çözüm üretmek. İşte çevre, eğitim, sağlık gibi alanlarda çok güzel örnekleri var bunun.
Evet, duyuyoruz bunları.
Ve tabii ki çağımızın gerçeği e-girişimcilik, yani internetin ve dijital teknolojilerin sunduğu imkanlarla iş kurmak. Özellikle KOBİ'ler için müthiş fırsatlar barındırıyor bu alan.
Teknoloji demişken notlarda tekno girişimcilik gibi daha spesifik bir türden de bahsediliyor muydu?
Evet, o da var. Bu daha çok Ar-Ge'ye dayalı yüksek teknoloji içeren yenilikleri ticarileştirmeye odaklanan bir tür. Hatta çevreci girişimcilik gibi daha niş alanlarda mevcut. Çevre sorunlarına duyarlı, ekolojik dengeyi gözeten iş modelleri geliştirenler için. Gördüğün gibi yani tek bir reçete yok girişimcilikte. Gerçekten de öyleymiş.
O zaman özetlersek şunu söyleyebiliriz. Girişimcilik sadece bir iş kurmak değil, aynı zamanda bir bakış açısı, bir problem çözme biçimi, kültürden etkileniyor ve çok farklı şekillerde karşımıza çıkabiliyor.
Çok doğru.
Ve en önemlisi belki de herkesin aynı kalıba girmesi, aynı yoldan gitmesi gerekmiyor.
Kesinlikle. Şimdi, tüm bu konuştuklarımızın ışığında sana belki bir düşünme egzersizi önerebiliriz. Senin yeteneklerin, ilgi alanların neler? Bu Türkiye'nin koşullarında hani hangi özelliklerinle öne çıkabilirsin?
Evet, güzel bir soru bu. Belki de farkında olmadığın, mevcut bir kurumda fark yaratacak bir iç girişimci potansiyelin var. Ya da kalbini çarptıran bir toplumsal mesele seni sosyal girişimciliğe mi çağırıyor acaba? Şöyle bir düşün. Hangi girişimcilik yolu senin için daha anlamlı ve mümkün görünüyor? Bu sorular üzerine biraz kafa yormak, kendi yolunu çizmen için iyi bir ilk adım olabilir.